Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Alim YouTube'un ilk videosunu çekiyoruz. Daha önceden Mustafa ile videolar çekmiştik. Bir yıl geçmiş aradan arkadaşlar. Kanalı unutmuşuz yani daha doğrusu arkadaşlar. Bugün bu kanalı <laughs> ben yürüteceğim arkadaşlar. Mustafa'da belli sıkıntılar olduğu için onunla birlikte videolar gelemiyor ama isterseniz arkadaşlar onunla da birlikte gene bir videolara devam edebiliriz arkadaşlar. Şu an müsait olmadığından dolayı ben yönetiyorum sadece bu kanalı arkadaşlar. İsterseniz de öyle bir videoda çekebiliriz. Bugün topluluk kısmından da anlattığım üzere görmüşsünüzdür veya görmemişsinizdir. Ama topluluk kısmında ben yazmıştım arkadaşlar oraya. Eğlence, vlog ve tanıtım videoları bu kanalda yer almaya başlayacak demiştim. Diğer kanalımızda oyun kanalı olacaktı arkadaşlar. O şekilde bir kısa bir özet anketi yapmıştım. Yazmıştım oraya arkadaşlar. Bugün tanıtım videolarından başlamak istedim. Konuşabilsem daha neler anlatacağım neler. Neyse. Bugün tanıtım videosuna başlıyoruz arkadaşlar. O yüzden kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen isterseniz ilk videosu olarak kanalımızın, daha doğrusu ilk video değil de yani şu anki bir yıl aradan sonraki ilk videomuza başlayalım arkadaşlar. Şimdi ilk olarak çok işinize yarayacak bir saat. Bakın görüyorsunuz şu an ekranda koyuyorum. Bir tane saat var arkadaşlar. Bu saati şu için kullanacaksınız. Mesela şöyle ekrana da koyayım. Daha net görün. Koysana oğlum. Heh. Mesela bu saat arkadaşlar yanınızda telefon olmadığı zaman yanınızda bulunması gerek. Hatta çantanızı bile atabilirsiniz arkadaşlar. Mesela kafeye gidiyorsunuz. Kafede saat yok. Birine sormaya üşeniyorsunuz. Direkt bakın çantanızı alın. Yani kurulmuş bir saat aslında arkadaşlar. Çok da işinize yarar gerçekten. Bu önemli. İşinize yarayacak ilk nesne bu. Saat arkadaşlar. Evet, bu önemli. İlla telefon olacak diye bir şey yok saatte. Hemen bunu bu tarafa koyalım. İkinci bir ürünümüz ise arkadaşlar ışık lambası. Çalışma ortamınızda mutlaka ışık lambası olmak zorunda zaten arkadaşlar.
Ama ışık lambasının çok farklı tasarımı var. Bu da Uğur Böcekli bir tasarımlı ışık lambası arkadaşlar. Uğur Böcekli tasarımlı ışık lambası gerçekten de Uğur Böcekli yani. Farklı tasarımlar da var ama Uğur Böceklisi benim hoşuma gitti. O yüzden ben de alayım dedim arkadaşlar. Çok işinize yarıyor. Hatta bunun böyle uzatabilirsiniz veya böyle bükebilirsiniz şöyle. Onu kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Hatta deneyelim. Evet. Bu yanıyor mu? Bir dakika. Bakalım. Evet. Bunun pili yok arkadaşlar. Bunun pili bitmiş. Normalde beyaz ışık saçıyor bu zaten arkadaşlar. Bilirsiniz. Bu tasarım benim gerçekten hoşuma giden bir tasarım arkadaşlar. Şöyle ekranı da koyayım. Görün. Şöyle. Bu benim en sevdiğim tasarımlardan birisi arkadaşlar. Uğur Böcekli. Gerçekten de güzel bir ürün. Tavsiye ederim. Özellikle Uğur Böcekli almanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Direkt sade almayın bence. Eğer sade seviyorsanız sade de alabilirsiniz. Hiç önemli değil arkadaşlar. Bugün iki tane ürün tanıttım arkadaşlar. Tanıtım videolarını ben kısa tutacağım özellikle arkadaşlar. 5-6 dakikalık falan tutacağım tanıtım videolarını. Bu şekilde de ilk videomuzu da gerçekleştirmiş olduk arkadaşlar. Evet. Bu şekilde tanıtım, eğlence videolarımız devam edecek bu kanalda arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki eğlence tanıtım videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.